Zafer Partisi lideri Özdağ'dan katıldığı cuma namazında hutbe okuyan imama Atatürk tepkisi, rahmet okumayacak mıyız? Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, katıldığı cuma namazında hutbe okuyan cami imamına, Atatürk'ü anmayacak mıyız? Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız? Sözleriyle tepki gösterdi. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde imamın vaazına devam etmesi üzerine Özdağ'ın, Atatürk'ün ruhuna Fatiha, diyerek iki elini açtığı görüldü. O anlarda cemaatin şaşkınlığı da kameralara kaydedildi. Cuma namazına katılan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, hutbe okuyan İmama Mustafa Kemal Atatürk'ü anmadığı gerekçesiyle tepki gösterdi. Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız? Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde cami imamına, Atatürk'ü anmayacak mıyız? Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız, diye defalarca sorarak tepki gösteren Özdağ, son olarak iki avucunu açarak, Atatürk'ün ruhuna Fatiha dedi. Diyaneti protesto etti. Özdağ, Cuma hutbesinde Atatürk'ü anmadığı gerekçesiyle Diyaneti, Afyonkarahisar Müftülüğü önünde protesto etmek istedi. Basın açıklamasını müftülük binasının dışında yapan Özdağ şunları söyledi: Türk ordusunun Afyon'da Yunan ordusuna karşı büyük taarruzu başlattığı 100. yıl dönümü. Bugün Cuma hutbesinde ne Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ne de Sultan Alparslan'ın adı geçmiyor. Metnin içinde bu zaferi kazanan Türk milletinin adı da yok. Bu Diyanet İşleri Başkanı Türk tarihine düşmandır, Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmandır. Duyduk ki İngiltere'de Londra'da ev satın almış. Anlaşılan o da yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Allah'tan kork. Gerçekten Müslüman olsanız İslam'ın son büyük taarruzunu yöneten Atatürk'ü rahmetle anarsınız. Ama sizi kimse rahmetle anmayacak. Bu ne biçim bir ahlaksızlıktır? Sizin yüzünüzden, sizin bu yobazlığınız yüzünden millet cuma namazına gitmiyor artık. Son bir senede Anadolu'da 20 senede olmadığı kadar ateizm ve deizm sizin yüzünüzden gelişti. Sen deist yetiştirdin. Senin İslam'a verdiğin zarara bir tek Erdoğan vermiştir. Allah Atatürk'ün ruhunu şad etsin. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.